Sevgili seyirciler, evet şu anda karşınızda Doğru Adam Erdem'i gördünüz ve her zaman ne diyorum? Doğru Adam Erdem'i gördüğünüzde müthiş bir fırsat kampanyası var demektir. Her zaman her ürünle çıkmam ama gerçekten gerçek fırsat kampanyası olduğuna inandığım bir ürün olduğunda beni ekranlarda görürsünüz sevgili seyirciler. Evet, piyasaya baktık, çeşitli telefonlar satılıyor. İnsanlar şikayetçi. Telefon gidiyor, arıyorlar, telefon başka geliyor, bozuk çıkıyor, garantisinde sıkıntı var. Arıyorlar, bozuk çıktı, birebir değişim yapacağız diyorlar, yapılmıyor. Bir sürü şikayet. İşte Doğru Adam Erdem olarak olaya müdahale ettim sevgili seyirciler. İşte şu anda bu ekranda müthiş bir fırsat kampanyası var. Sizlere Day Mobile E71 çift hatlı müthiş bir cep telefonu göndereceğiz. Tuşlu cep telefonu ve inanıyorum ki bu telefondan bir tane bile şikayet gelmeyecek. Herkes teşekkür edecek. İşte Doğru Adam Erdem yaparsa böyle yapar sevgili seyirciler. Day Mobile E71. Bu markayı hafızanıza şöyle bir kazıyın sevgili seyirciler. Müthiş bir cep telefonu. Bakın gerçi altta fiyatımız girdi ama ben biraz sonraya bırakacaktım ama ben anlatayım sizlere. Şu an itibariyle ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasını arayan herkes gerçekten orada yazan fiyata müthiş bir cep telefonu alacak, tuşlu bir cep telefonu alacak ve sıkıntısız, şikayetsiz uzun yıllar boyu kullanacaksınız sevgili seyirciler. Bakın Anadolu'da, Anadolu'nun ta ücra köylerinde, kasabalarında bizleri seyreden eli öpülesi yaşlı büyüklerime, teyzelerime, amcalarıma sesleniyorum. Biliyorum siz dokunmatik telefonlar kullanamıyorsunuz. Nasıl basacaksınız onlara? Basıyorsunuz başka rakam oluyor. Hatta size oğlunuz veya kızınız öyle bir telefon hediye getirdiğinde kullanamıyorsunuz. Atıyorsunuz bir kenara, arasın ki size ulaşsın. İşte sizin elinizin altında şöyle bir cep telefonu olduğunu düşünelim. Kaliteli, %100 yerli yapımı sevgili seyirciler. Bakın amcalarıma, teyzelerime sesleniyorum. Bizi Türkiye'nin en ücra köşesinde, köylerde, kasabalarda seyreden amcalarımıza, teyzelerimize sesleniyorum. İşte şu telefonla artık sizi İstanbul'dan veya bulunduğunuz yerin çok daha farklı bir ilinden arayan kızınız veya oğlunuz sizi aradığında kaliteli ses eşliğinde artık onlarla konuşacaksınız ve asla şikayet etmeyeceğiniz, bilakis doğru adam Erdem Allah senden razı olsun diyeceğiniz müthiş bir cep telefonu sizlere bugün göndereceğiz. Şimdi bakın orada fiyat yazıyor. Fiyata geleceğim. Değerli seyirciler, %100 yerli yapımı.
Bir cep telefonu gönderiyoruz. 2 yıl garantili, birebir değişme garantisi olan ve hem kanalımızın hem de Doğru Adam Erdem güvencesiyle internete girme özelliği olan, içinde bakın gençlerin, hatta büyük amcalarımızın, teyzelerimizin bile kullandığı WhatsApp özelliğiyle, Twitter'ıyla, Facebook'uyla, Yahoo'suyla internete girme özelliğiyle, ayrıca 8 çarpı dijital zoom özelliğine sahip VGA kamerasıyla çok güzel fotoğraflar ve videolar çekeceğiniz 2 yıl garantinin hasını sizlere sunduğumuz müthiş bir cep telefonu bugün bu akşam arayan ilk 200 kişiye göndereceğiz. Bakın sevgili seyirciler, şunu özellikle söylemek istiyorum. Beni şu anda bu fırsat kampanyasıyla ekranınızda seyrediyorsunuz. Yarın öbür gün bu fırsat kampanyasını göremeyebilirsiniz. Elimizde stoklar çok sınırlıdır. Geç kalmak istemiyorsanız ekranın altında yazan telefon numarasını hiç vakit kaybetmeden arayın ve kaliteli, gerçekten kullandığınızda oh be dünya varmış, gerçekten kaliteli telefon da yapılıyormuş, televizyondan alışveriş yaptım ama bana iyi bir ürün geldi diyeceğiniz bu cep telefonuyla bundan sonra çok keyifli, sağlıklı görüşmeler yapacaksınız. Bakın mikrofonu çok kaliteli, hem karşı tarafın sesi size çok net gelecek, hem sizin sesiniz karşı tarafa çok net gidecek. WhatsApp'tan yazacaksınız, Facebook'a gireceksiniz, Twitter'ı, Yahoo'yu hepsini kullanacaksınız. 8 çarpı dijital zoom'a sahip olan VGA kamerasıyla videolar, fotoğraflar çekeceksiniz. Ve bakın şu da çok önemli. Şimdi diğer telefonları alıyorsunuz. O dokunmatik telefonlara dünyalarca lira paralar ödüyorsunuz. Telefon ufacık bir bozulduğunda size bir sürü teknik servis adı altında paralara o telefonları yapıyorlar. Bakın telefon 99 TL artı kargo bedeline kapınızda olacak. Birebir 2 yıl bakın garantili ve birebir değişmesi var. 14 gün içinde beğenmediğiniz takdirde geri de iade edebiliyorsunuz. Size bu hakkı da sunuyoruz. Ve en ufak garantisi de olsa bile bir sıkıntıda 20, 15, 20 TL dışında size bir servis ücreti çıkarmayacak ve uzun yıllar boyunca zevkle kullanabileceğiniz bir cep telefonunu sizlere bugün kanalımızın güvencesiyle ve Doğru Adam Erdem güvencesiyle sunacağız sevgili seyirciler. Bakın şimdi telefonumuzda neler çıkıyor. Öncelikle şunu da hemen söyleyeyim, şarj süresi. Hemen aparatlara geçmeden önce onu da belirtmek istiyorum. Bugün dokunmatik telefonları alıyorsunuz. Günde 2 kere 3 kere şarj ettiğinizi hepimiz biliyoruz. Bu telefonun tam tamına 5 gün giden bir şarj süresi var sevgili seyirciler. 5 gün boyunca şarj etmiyorsunuz. Cebinizde koyun. Bir yere gittiniz, uzak bir yere gittiniz. Şarj aletinizi yanınıza almadınız. 5 gün boyunca giden şarj özelliği var. İçinden bakın adaptörümüz çıkıyor. USB kablomuz çıkıyor.
Radyo dinlemek için kulaklığımız çıkıyor. Radyo dediğinde hemen aklıma geldi. Şimdi bakın. Şimdi söylemezsek olmaz. Değerli seyirciler, bugün aldığınız o binlerce TL ödeyerek satın aldığınız cep telefonlarında radyo dinleyeceğiniz zaman kulaklığı takmadığınız takdirde ne oluyor? Radyonun sesi dışarı gelmiyor. Bakın bu cep telefonunda hiç kulaklık takmadan, yani kulaklığı yerine oturtmadan, soketine takmadan çok net ve güçlü hoparlörüyle bütün frekansları çok net dinleyebileceğiniz dışa ses verme özelliğiyle radyosunun keyfini sürebileceksiniz. Yani herhangi bir kulaklık takmadan her yerde radyosunu dinleyeceksiniz. Vaktimiz kısıtlı. Vaktimiz kısıtlı olduğu için telefonun bütün özelliklerini burada size ben anlatmaya kalksam değil bakın 10 dakika, 12 dakika, yarım saat 40 dakika anlatmam gerekiyor. Ama doğru adam Erdem'e inanın, kanalımıza güvenin ve şu an itibariyle 200 kişi için geldiğimiz ve stokların gerçekten sınırlı sayıda olduğu, yarın öbür gün bittiğinde bu kaliteli telefondan yoksun kalmamak için eğer bir telefona ihtiyacınız varsa, dokunmatik telefonlardan artık bıktıysanız, şarjı en az 5 gün giden, radyosu net ve kulaklık takmadan radyosunu dinleyebileceğiniz, tuşlu, bastığınız rakamı görerek ve bilerek bastığınız 2 yıl birebir bakın garantisi olan yerli yapım, 14 gün içinde beğenmediğinizde istediğiniz an iade edebileceğiniz, bakın şu garanti çok önemli. Onun özellikle üzerinde duruyorum. Biz 2 yıl garanti laf olsun diye söylemiyoruz. 2 yıl içinde herhangi bir arızada, bakın altını çizerek, fosforlu kalemlerle çizerek söylüyorum. 2 yıl içinde herhangi bir arızada sizden 5 kuruş almadan telefonumuzun her türlü eğer ola ki bir sıkıntısı varsa değiştirileceğini ve tamir edileceğinin buradan garantisini vermek istiyorum. Doğru Adam Erdem ve kanalımızın güvencesiyle sizlere bu akşam müthiş bir fırsat kampanyasıyla Day Mobile E71 %100 yerli yapımı olan çift hatlı bu cep telefonunu göndereceğiz. Bakın telefonumuz çift hatlı. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani size öyle ne diyor belirsiz bir telefon göndermiyoruz. İçini açıp göstereceğiz. Şimdi bakın bazen telefondan anlatıyorlar. Şudur budur diyorlar ama içini açıp göstermiyorlar. Biz çift hatlı diyorsak bakın çift hattını göstermek istiyorum. Bakın SIM 1 ve SIM 2. Yani sadece söylemiyoruz, gösteriyoruz. İçine iki ayrı veya iki aynı fark etmez. Bakın SIM 1, SIM 2, SIM 1 ve SIM 2. Ayrıca hafıza kartı koyabiliyorsunuz. 16 GB'a kadar hafıza kartı destekleme özelliği olan iki ayrı operatörün hattını aynı anda aktif olarak kullanabileceğiniz ve gerçekten sudan ucuz bir rakama 99 TL'ye sizlere telefon göndereceğiz sevgili seyirciler. Bakın telefon göndereceğiz. 99 TL'ye gerçekten gerçek bir telefon, cep telefonu göndereceğiz. Çift hatlı, içinde 8 çarpı dijital zoom özelliğine sahip olan VGA kamerasıyla fotoğraflar ve videolar çekebileceğiniz, iki ayrı operatörün hattını aynı anda aktif olarak kullanabileceğiniz, bakın radyosu dışarı ses veren ve 3D ses çıkış özelliğiyle artık bundan sonra en sevdiğiniz şarkıları keyifle, yüksek sesle, herkesle paylaşarak dinleyebileceğiniz radyo özelliğiyle Tuşları kaliteli. Bakın bastığınız tuşu görerek basacaksınız. Yok 6'ya bastığında 9 çıktı, 9'a bastığında 5 çıktı, 4 çıktı sıkıntısı olmadan dokunmatik telefonlardan bıkan Anadolu'nun o ücra köşelerinde şu anda bizleri kanalımızı seyreden amcalarımıza, teyzelerimize sesleniyoruz. Hatta bakın askerdeki çocuklarınıza da alabilirsiniz. 99 TL'ye gerçekten kaçırılmayacak bir fiyata. Bakın ekranın altında görmüş olduğunuz bir telefon numarası var. Bakın hatta okumak istiyorum. 0212 925 0901 0212 925 0901. Ekranın altında şu anda görmüş olduğunuz o numarayı hiç vakit kaybetmeden arayarak gerçekten bu müthiş fırsat kampanyasında kaçırılmayacak bir fiyata Day Mobile E71 %100 yerli yapımı olan, bakın sonuna kadar, sonuna kadar garanti verdiğimiz, artık insanların şu anda kanalımızı seyreden hiçbir kişinin dahi, bakın bir kişinin dahi şikayet etmeyeceği, gerçekten kaliteli bir telefon aldım diyeceği bu güzel ve çok da uygun, çok da cazip bir fiyata size göndereceğimiz bu cep telefonuyla artık bundan sonra sıkıntılarınızı aşacaksınız. 5 gün giden şarj süresiyle, bakın çift hattıyla ve 8x dijital zoom özelliğine sahip olan VGA kamerasıyla çok net fotoğraflar ve videolar çekeceksiniz. Bütün bunları 99 TL ve kargo bedeli karşılığında sahip olduğunuz bu cep telefonuyla bundan sonra yapacaksınız. Bakın, doğru adam Erdem olarak her ürünle çıkmam. Önce seyrederim, bakarım nerede bir sıkıntı var, nerede bir sorun var, müdahale etmek gerektiğinde çıkar müdahale ederim. Ben onu bunu söylemem değerli seyirciler. Neyse o. İçinde Facebook, YouTube, Twitter ve WhatsApp özelliğine sahip olan ve bütün bu özellikleri çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz, %100 yerli yapımı olan, kamerasıyla çok güzel fotoğraflar, videolar çekebileceğiniz, kulaklık takmadan radyosunu dinleyebileceğiniz, ama bakın biz size zaten içinde bir tane kulaklığı hediye olarak göndereceğiz. Bu bizden size hediye olarak çıkacak. Şöyle yavaş yavaş koyuyorum. USB kablomuz çıkacak içinden. İsterseniz bilgisayardan şarj edebilirsiniz veya cep telefonundan bilgisayara, bilgisayardan telefona veri alışverişinde bulunabilirsiniz bu kabloyla. Ayrıca bakın burada adaptörü var. Adaptörüne takarak da prizden de şarj edebilirsiniz. Zaten 5 gün giden şarj süresiyle uzun süre kullanacağınız, sıkıntısız, şikayetsiz, sizlere uzun yıllar hizmet edecek olan bu cep telefonuyla Doğru Adam Erdem olarak gerçekten çok kaliteli bir cep telefonu göndermenin kıvancını yaşıyorum. Bakın sevgili seyirciler, şu anda bu tanıtımda gerçekten elimizde stoklar sınırlı. On binlerce, yüz binlerce yok. Gerçekten sınırlı sayıda kaliteli olan bu Day Mobile E71 cep telefonundan sınırlı sayıda elimizde var ve o bu müthiş fırsat kampanyasını bu ekranda sizlerle paylaşmak için geldim. Eğer Parmaklarınızı hızlı kullanır, ekranın altında yazan telefon numarasını hiç vakit kaybetmeden ararsanız bu müthiş fırsat kampanyasında bugün Anadolu'nun en ücra köşesinde yaşayan siz değerli halkımıza da 99 TL artı küçük bir kargo bedeli karşılığında, onun da ben ne olduğunu söyleyeyim sizlere, 9 lira 90 kuruş. Ha hani çıkıp da kargo acaba söylemiyorsunuz, 30 lira 40 lira mı isteyeceksiniz? Hayır efendim. 9 lira 90 kuruşluk kargo bedeli karşılığında Türkiye'nin her yerine bu kaliteli cep telefonunu göndereceğiz. Bir başka fırsat kampanyasında görüşmek üzere. İyi akşamlar, mutlu günler efendim. Sevgili seyirciler, evet şu anda karşınızda Doğru Adam Erdem'i gördünüz ve her zaman ne diyorum? Doğru Adam Erdem'i gördüğünüzde müthiş bir fırsat kampanyası var demektir. Her zaman her ürünle çıkmam ama gerçekten gerçek fırsat kampanyası olduğuna inandığım bir ürün olduğunda beni ekranlarda görürsünüz sevgili seyirciler. Evet, piyasaya baktık, çeşitli telefonlar satılıyor. İnsanlar şikayetçi. Telefon gidiyor, arıyorlar, telefon başka geliyor, bozuk çıkıyor, garantisinde sıkıntı var. Arıyorlar, bozuk çıktı, birebir değişim yapacağız diyorlar, yapılmıyor. Bir sürü şikayet. İşte Doğru Adam Erdem olarak olaya müdahale ettim sevgili seyirciler. İşte şu anda bu ekranda müthiş bir fırsat kampanyası var. Sizlere Day Mobile E71 çift hatlı müthiş bir cep telefonu göndereceğiz. Tuşlu cep telefonu ve inanıyorum ki bu telefondan bir tane bile şikayet gelmeyecek. Herkes teşekkür edecek. İşte Doğru Adam Erdem yaparsa böyle yapar sevgili seyirciler. Day Mobile E71. Bu markayı hafızanıza şöyle bir kazıyın sevgili seyirciler. Müthiş bir cep telefonu. Bakın gerçi altta fiyatımız girdi ama ben biraz sonraya bırakacaktım ama ben anlatayım sizlere. Şu an itibariyle ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasını arayan herkes gerçekten orada yazan fiyata müthiş bir cep telefonu alacak, tuşlu bir cep telefonu alacak ve sıkıntısız, şikayetsiz uzun yıllar boyu kullanacaksınız sevgili seyirciler. Bakın Anadolu'da, Anadolu'nun ta ücra köylerinde, kasabalarında bizleri seyreden eli öpülesi yaşlı büyüklerime, teyzelerime, amcalarıma sesleniyorum. Biliyorum siz dokunmatik telefonlar kullanamıyorsunuz. Nasıl basacaksınız onlara? Basıyorsunuz başka rakam oluyor. Hatta size oğlunuz veya kızınız öyle bir telefon hediye getirdiğinde kullanamıyorsunuz. Atıyorsunuz bir kenara, arasın ki size ulaşsın. İşte sizin elinizin altında şöyle bir cep telefonu olduğunu düşünelim.
Kaliteli, %100 yerli yapımı sevgili seyirciler. Bakın amcalarıma, teyzelerime sesleniyorum. Bizi Türkiye'nin en ücra köşesinde, köylerde, kasabalarda seyreden amcalarımıza, teyzelerimize sesleniyorum. İşte şu telefonla artık sizi İstanbul'dan veya bulunduğunuz yerin çok daha farklı bir ilinden arayan kızınız veya oğlunuz sizi aradığında kaliteli ses eşliğinde artık onlarla konuşacaksınız ve asla şikayet etmeyeceğiniz, bilakis doğru adam Erdem, Allah senden razı olsun diyeceğiniz müthiş bir cep telefonu sizlere bugün göndereceğiz. Şimdi bakın orada fiyat yazıyor. Fiyata geleceğim. Değerli seyirciler, %100 yerli yapımı bir cep telefonu gönderiyoruz. 2 yıl garantili, birebir değişme garantisi olan ve hem kanalımızın hem de Doğru Adam Erdem güvencesiyle internete girme özelliği olan, içinde bakın gençlerin, hatta büyük amcalarımızın, teyzelerimizin bile kullandığı WhatsApp özelliğiyle, Twitter'ıyla, Facebook'uyla, Yahoo'suyla internete girme özelliğiyle, ayrıca 8 çarpı dijital zoom özelliğine sahip VGA kamerasıyla çok güzel fotoğraflar ve videolar çekeceğiniz 2 yıl garantinin hasını sizlere sunduğumuz müthiş bir cep telefonu bugün bu akşam arayan ilk 200 kişiye göndereceğiz. Bakın sevgili seyirciler, şunu özellikle söylemek istiyorum. Beni şu anda bu fırsat kampanyasıyla ekranınızda seyrediyorsunuz. Yarın öbür gün bu fırsat kampanyasını göremeyebilirsiniz. Elimizde stoklar çok sınırlıdır. Geç kalmak istemiyorsanız ekranın altında yazan telefon numarasını hiç vakit kaybetmeden arayın ve kaliteli, gerçekten kullandığınızda oh be dünya varmış, gerçekten kaliteli telefonla yapılıyormuş, televizyondan alışveriş yaptım ama bana iyi bir ürün geldi diyeceğiniz bu cep telefonuyla bundan sonra çok keyifli, sağlıklı görüşmeler yapacaksınız. Bakın mikrofonu çok kaliteli, hem karşı tarafın sesi size çok net gelecek, hem sizin sesiniz karşı tarafa çok net gidecek. WhatsApp'tan yazacaksınız, Facebook'a gireceksiniz, Twitter'ı, Yahoo'yu hepsini kullanacaksınız. 8 çarpı dijital zoom'a sahip olan VGA kamerasıyla videolar, fotoğraflar çekeceksiniz. Ve bakın şu da çok önemli. Şimdi diğer telefonları alıyorsunuz. O dokunmatik telefonlara dünyalarca lira paralar ödüyorsunuz. Telefon ufacık bir bozulduğunda size bir sürü teknik servis adı altında paralara o telefonları yapıyorlar. Bakın telefon 99 TL artı kargo bedeline kapınızda olacak. Birebir 2 yıl bakın garantili ve birebir değişmesi var. 14 gün içinde beğenmediğiniz takdirde geri de iade edebiliyorsunuz. Size bu hakkı da sunuyoruz. Ve en ufak garantisi de olsa bile bir sıkıntıda 20, 15, 20 TL dışında size bir servis ücreti çıkarmayacak ve uzun yıllar boyunca zevkle kullanabileceğiniz bir cep telefonunu sizlere bugün kanalımızın güvencesiyle ve Doğru Adam Erdem güvencesiyle sunacağız sevgili seyirciler. Bakın şimdi Telefonumuzda neler çıkıyor? Öncelikle şunu da hemen söyleyeyim, şarj süresi. Hemen aparatlara geçmeden önce onu da belirtmek istiyorum. Bugün dokunmatik telefonları alıyorsunuz. Günde 2 kere 3 kere şarj ettiğinizi hepimiz biliyoruz. Bu telefonun tam tamına 5 gün giden bir şarj süresi var sevgili seyirciler. 5 gün boyunca şarj etmiyorsunuz. Cebinizde koyun. Bir yere gittiniz, uzak bir yere gittiniz. Şarj aletinizi yanınıza almadınız. 5 gün boyunca giden şarj özelliği var. İçinden bakın adaptörümüz çıkıyor. USB kablomuz çıkıyor. Radyo dinlemek için kulaklığımız çıkıyor. Radyo dediğinde hemen aklıma geldi. Şimdi bakın. Şimdi söylemezsek olmaz. Değerli seyirciler, bugün aldığınız o binlerce TL ödeyerek satın aldığınız cep telefonlarında radyo dinleyeceğiniz zaman kulaklığı takmadığınız takdirde ne oluyor? Radyonun sesi dışarı gelmiyor. Bakın bu cep telefonunda hiç kulaklık takmadan, yani kulaklığı yerine oturtmadan, soketine takmadan çok net ve güçlü hoparlörüyle bütün frekansları çok net dinleyebileceğiniz, dışa ses verme özelliğiyle radyosunun keyfini sürebileceksiniz. Yani herhangi bir kulaklık takmadan her yerde radyosunu dinleyeceksiniz. Vaktimiz kısıtlı. Vaktimiz kısıtlı olduğu için telefonun bütün özelliklerini burada size ben anlatmaya kalksam değil bakın 10 dakika, 12 dakika, yarım saat 40 dakika anlatmam gerekiyor. Ama doğru adam Erdem'e inanın, kanalımıza güvenin ve şu an itibariyle 200 kişi için geldiğimiz ve stokların gerçekten sınırlı sayıda olduğu, yarın öbür gün bittiğinde bu kaliteli telefondan yoksun kalmamak için eğer bir telefona ihtiyacınız varsa, dokunmatik telefonlardan artık bıktıysanız, şarjı en az 5 gün giden, radyosu net ve kulaklık takmadan radyosunu dinleyebileceğiniz, tuşlu, bastığınız rakamı görerek ve bilerek bastığınız 2 yıl birebir bakın garantisi olan yerli yapım, 14 gün içinde beğenmediğinizde istediğiniz an iade edebileceğiniz, bakın şu garanti çok önemli. Onun özellikle üzerinde duruyorum. Biz 2 yıl garanti laf olsun diye söylemiyoruz. 2 yıl içinde herhangi bir arızada, bakın altını çizerek, fosforlu kalemlerle çizerek söylüyorum. 2 yıl içinde herhangi bir arızada sizden 5 kuruş almadan telefonumuzun her türlü eğer ola ki bir sıkıntısı varsa değiştirileceğini ve tamir edileceğinin buradan garantisini vermek istiyorum. Doğru Adam Erdem ve kanalımızın güvencesiyle sizlere bu akşam müthiş bir fırsat kampanyasıyla Day Mobile E71 %100 yerli yapımı olan çift hatlı bu cep telefonunu göndereceğiz. Bakın telefonumuz çift hatlı. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani size öyle ne diyor belirsiz bir telefon göndermiyoruz. İçini açıp göstereceğiz. Şimdi bakın bazen telefondan anlatıyorlar. Şudur budur diyorlar ama içini açıp göstermiyorlar. Biz çift hatlı diyorsak bakın çift hattını göstermek istiyorum. Bakın SIM 1 ve SIM 2. Yani sadece söylemiyoruz, gösteriyoruz. İçine iki ayrı veya iki aynı fark etmez. Bakın SIM 1, SIM 2, SIM 1 ve SIM 2.
Ayrıca hafıza kartı koyabiliyorsunuz. 16 GB'a kadar hafıza kartı destekleme özelliği olan iki ayrı operatörün hattını aynı anda aktif olarak kullanabileceğiniz ve gerçekten sudan ucuz bir rakama 99 TL'ye sizlere telefon göndereceğiz sevgili seyirciler. Bakın telefon göndereceğiz. 99 TL'ye gerçekten gerçek bir telefon, cep telefonu göndereceğiz. Çift hatlı, içinde 8 çarpı dijital zoom özelliğine sahip olan VGA kamerasıyla fotoğraflar ve videolar çekebileceğiniz, iki ayrı operatörün hattını aynı anda aktif olarak kullanabileceğiniz, bakın radyosu dışarı ses veren ve 3D ses çıkış özelliğiyle artık bundan sonra en sevdiğiniz şarkıları keyifle, yüksek sesle, herkesle paylaşarak dinleyebileceğiniz radyo özelliğiyle, tuşları kaliteli. Bakın bastığınız tuşu görerek basacaksınız. Yok 6'ya bastığında 9 çıktı, 9'a bastığında 5 çıktı, 4 çıktı sıkıntısı olmadan dokunmatik telefonlardan bıkan Anadolu'nun o ücra köşelerinde şu anda bizleri kanalımızı seyreden amcalarımıza, teyzelerimize sesleniyoruz. Hatta bakın askerdeki çocuklarınıza da alabilirsiniz. 99 TL'ye gerçekten kaçırılmayacak bir fiyata. Bakın ekranın altında görmüş olduğunuz bir telefon numarası var. Bakın hatta okumak istiyorum. 0212 925 0901 0212 925 0901. Ekranın altında şu anda görmüş olduğunuz o numarayı hiç vakit kaybetmeden arayarak gerçekten bu müthiş fırsat kampanyasında kaçırılmayacak bir fiyata Day Mobile E71 %100 yerli yapımı olan, bakın sonuna kadar garanti verdiğimiz, artık insanların şu anda kanalımızı seyreden hiçbir kişinin dahi, bakın bir kişinin dahi şikayet etmeyeceği, gerçekten kaliteli bir telefon aldım diyeceği bu güzel ve çok da uygun, çok da cazip bir fiyata size göndereceğimiz bu cep telefonuyla artık bundan sonra sıkıntılarınızı aşacaksınız. 5 gün giden şarj süresiyle, bakın çift hattıyla ve 8 çarpı dijital zoom özelliğine sahip olan VGA kamerasıyla çok net fotoğraflar ve videolar çekeceksiniz. Bütün bunları 99 TL ve kargo bedeli karşılığında sahip olduğunuz bu cep telefonuyla bundan sonra yapacaksınız. Bakın, doğru adam Erdem olarak her ürünle çıkmam. Önce seyrederim, bakarım nerede bir sıkıntı var, nerede bir sorun var, müdahale etmek gerektiğinde çıkar müdahale ederim. Ben onu bunu söylemem değerli seyirciler. Neyse o. İçinde Facebook, YouTube, Twitter ve WhatsApp özelliğine sahip olan ve bütün bu özellikleri çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz, %100 yerli yapımı olan, kamerasıyla çok güzel fotoğraflar, videolar çekebileceğiniz, kulaklık takmadan radyosunu dinleyebileceğiniz, ama bakın biz size zaten içinde bir tane kulaklığı hediye olarak göndereceğiz. Bu bizden size hediye olarak çıkacak. Şöyle yavaş yavaş koyuyorum.
USB kablomuz çıkacak içinden. İsterseniz bilgisayardan şarj edebilirsiniz veya cep telefonundan bilgisayara, bilgisayardan telefona veri alışverişinde bulunabilirsiniz bu kabloyla. Ayrıca bakın burada adaptörü var. Adaptörüne takarak da prizden de şarj edebilirsiniz. Zaten 5 gün giden şarj süresiyle uzun süre kullanacağınız, sıkıntısız, şikayetsiz, sizlere uzun yıllar hizmet edecek olan bu cep telefonuyla Doğru Adam Erdem olarak gerçekten çok kaliteli bir cep telefonu göndermenin kıvancını yaşıyorum. Bakın sevgili seyirciler, şu anda bu tanıtımda gerçekten elimizde stoklar sınırlı. On binlerce, yüz binlerce yok. Gerçekten sınırlı sayıda kaliteli olan bu Day Mobile E71 cep telefonundan sınırlı sayıda elimizde var ve o bu müthiş fırsat kampanyasını bu ekranda sizlerle paylaşmak için geldim. Eğer parmaklarınızı hızlı kullanır, ekranın altında yazan telefon numarasını hiç vakit kaybetmeden ararsanız bu müthiş fırsat kampanyasında bugün Anadolu'nun en ücra köşesinde yaşayan siz değerli halkımıza da 99 TL artı küçük bir kargo bedeli karşılığında, onun da ben ne olduğunu söyleyeyim sizlere, 9 lira 90 kuruş. Ha hani çıkıp da kargo acaba söylemiyorsunuz, 30 lira 40 lira mı isteyeceksiniz? Hayır efendim. 9 lira 90 kuruşluk kargo bedeli karşılığında Türkiye'nin her yerine bu kaliteli cep telefonunu göndereceğiz. Bir başka fırsat kampanyasında görüşmek üzere. İyi akşamlar, mutlu günler efendim.